Evet saygıdeğer arkadaşlar, bayağıdır video atmıyoruz ama bu başlangıç olacak herhalde. Bir zaman çatlağında damage denemesi için bir geldik. Saat gecenin 3.30'u. Bakalım chat'teki arkadaşlarla birlikte beraber hasarımıza bakalım ne kadar oynamış. Şöyle bir geldik, 74K vuruyor. Maşallah. Şöyle bakalım. Ne eksik? Yani 74K görmek de gerçekten güzel. Bu arada şunları da alalım. Şaman nerede ya? Şaman biraz daha getirelim de. 74'ü gördük. Aynen. Şaman hızlı bir şekilde gitti. Havayı yakalım. Evet arkadaşlar. Denemeyi yaptık. Başka bir denemelerde tekrar görüşmek üzere. Bugünlük videomuz burada sona eriyor. Takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.